Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafında önemli haberler var, önemli gelişmeler var. Tabii bizim bulunduğumuz coğrafya Türkiye'siz adımlar olmuyor. Türkiye dünyanın dört bir tarafında hamleleriyle, adımlarıyla kendinden söz ettiriyor. Dünyadan Türkiye nasıl konuşuluyor? Dünya basını Türkiye'yi nasıl işliyor? Dünyadan Türkiye haberleriyle bodoslama konular Bilal Feyza ile. Buyurun haberlere dostlar. İlk olarak İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün arasında kritik bir zirve yapılacak. Su enerji zirvesi. Ne oluyor? İlk kez bir İsrailli Enerji Bakanı B A E'ye gidiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ürdünlü yetkililerle İsrail zirve yapacak. Esasen üçlü bir toplantıya benziyor ama bunun en önemli noktası şu: İsrail'den ilk kez bir bakan Birleşik Arap Emirlikleri'ne resmi ziyaret yapıyor. Bu ziyaret kritik. Netanyahu hükümetinden Enerji Bakanı Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ürdün'le enerji, su, al, ver konusunu görüşecek. Hı? Nasıl? Anlaşma çerçevesinde Ürdün İsrail'e altı yüz megawattlık enerji verecek yılda. İsrail'den de Ürdün'e yılda iki yüz milyon metreküplük su verilecek. Elektriği al, suyu ver. Yani düşünün, Ürdün susuz kaldı. İsrail'den su alacak. Ürdün de İsrail'e elektrik verecek. Ah ah, işte İsrail Golan Tepelerine çöktü. İsrail büyük su yataklarına çöktü. İsrail her tarafa çöküyor. Müslüman diyarı da susuz kalıyor. Tabi Ürdün'ün başındaki kral da İngiltere, İngiltere işte biliyorsunuz, değdiği noktayı anlatmaya gerek yok. Tarih ortada. Müslüman Türklerin arkasından işler çeviren Ürdün artık susuz da kaldı. Suyu İsrail'den alıyor. Ama bu görüşme İsrail ve Ürdün arasında ikili olarak yapılmıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi'de yapılıyor. Niye öyle yapılıyor? Ne oluyor? B A E, Ürdün, İsrail, Bahreyn. Hatırlayın, İbrahim Antlaşması mesele bu. İbrahim Antlaşması, evet. Trump zamanında imzalanan İbrahim Antlaşması Orta Doğu'da Arap Yarımadası ile İsrail arasındaki birçok dengeyi değiştiriyor. Yakınlaşmalar, normalleşmeler son sürat devam ediyor. Bunun bir örneği İbrahim Antlaşmaları temelinde İsrail, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri masayı kurdular. Bakalım daha başka ne görüşecekler? Türkiye'de İsrail'e normalleşme adımlarına devam ediyoruz. Netanyahu, İsrail Başbakanı Türkiye'ye gelecekti ama ve lakin ne olduysa oldu gelmekten vazgeçti. Beli ağrıyor, kıçı ağrıyor, o ağrıyor, bu ağrıyor dedi. Bahane ettiler, gelmedi. Sisi, Mısır, o da gelecekti. O da gelmekten vazgeçti. Bir işler dönüyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bilal Feyza takibe devam. Geçiyorum Avrupa, Polonya. Polonya Amerika'dan değişik bir araç alıyor. Esasen bizim de bildiğimiz bir araç. Biz de bazen kullanıyorduk. Aerostatlar diyorlar. Bu nedir? Hava savunma sistemi, keşif ve gözetleme sistemi.
Bu aerostatlar balon gibi havaya kaldırılıyor. Zaten bir balon, uçan balon. Havaya kaldırılıyor. Bunun üzerlerinde füzelere karşı donatılmış sistemler var. Hani nerede tehlike var, o var, bu var, şu yok. Radarlarıyla görüyor ve bunu merkeze bildiriyor. Şimdi Polonya, Polonya'nın birçok bölgesine bu aerostatlardan yerleştirmeye çalışıyor. Amerika'yla para konusunda anlaşmaya çalışıyorlar. Hani anlayacağınız Johnny'ler elinde ne var ne yok Avrupa'ya kaktırıveriyor. Amerika Ukrayna-Rusya savaşını boş yere kaşımaya devam etmiyor. Boş yere pohpohlamaya devam etmiyor. Satış ne kadar silah, araç, gereç satarsa Amerika o kadar keyfine bakıyor. Hoppa! Avrupa düşünsün diyor. Ruslardan olası bir şekilde füze müze tehdidi tehlikesi olursa bu aerostatlar, yani uçan balonlar hemen merkeze sinyal verecek. Bir nevi uçan balonla füzeleri gözetleme sistemi. Amerika Avrupa'yı vız vız vız. Geçiyorum Türk teknolojileri. Hürkuş. Hürkuş C. Arkada görüyorsunuz. Hürkuş C Afrika'da göreve başlıyor. Çad Hürkuş C'yi büyük bir törenle Türkiye'den teslim aldı sevgili dostlar. Hoppa! <laughs> Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Kim var burada? Temel Kotil var. TUSAŞ Başkanı Temel Kotil Çad'da düzenlenen Hürkuş C'nin teslim töreninde o da katıldı ve şu mesaj verildi. Türkiye her daim Çad'ın yanındadır. Türkiye her daim Afrika'daki Karakurt kardeşlerimizin yanınızdayız. Bu mesaj bizatihi yerinde verilmiş olundu. Hürkuş C bizim pırpır kanatlı savaş, keşif, gözlem, hafif taarruz uçağımız sevgili dostlar. Bununla hem eğitim alınıyor hem de hafif taarruz gücü olaraktan, tabi bunun üzeri zırhlı silahlarla donatılmış, görev icra edebiliyor. Hürkuş C'nin kanatlarına şöyle bir dikkat. Ne var acaba? Şöyle bir yakınlaşalım. Yakınlaşın. Ne mi var? Oo, Roketsan'ımızın geliştirdiği, TÜBİTAK'ın geliştirdiği füzeler, roket sistemleri, daha neler neler. Doldurmuşlar canım. Patlıcanlar, hıyarlar. Çakılacak yer arıyor. Fransa, Makaron, Jordan, Johnny. Canı kim çekerse ondan bolca çakılacak. Ey çakma Napolyon, makaronun hıyarı. Türk hıyarı mı isten yoksa Türk patlıcanı mı isten? Şöyle boy boy. Vay babam vay. Ne varsa veriyoruz kara kurtlara. Devam. Türkiye, Pakistan görev bir ve beraber devam ediyor. Türkiye'nin Pakistan'a önemli kritik bir ziyaret. Savaş jeti ziyareti. Hoppa. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Türk Hava Kuvvetleri Komutanı ve heyet, Türk heyeti Pakistan'da incelemelerde bulundu. İncelemeler yaptığımız araçlardan biri de Pakistan'ın eğitim uçağı, pırpır uçağı Süper Muşak. Şimdi ya bu Hürkuş C, Hürkuş falan ona benziyor. Evet. Anla aynı klasmanda biz Pakistan'dan otuz dört adet Süper Muşak bu pırpır eğitim uçağından aldık. E bizim varsa biz niye Pakistan'dan alıyoruz? Ha işte buna uluslararası ilişkilerde buna dost ve kardeş ülkelerin birbiriyle dayanışması diyoruz.
Ve sadece o değil. Türkiye, Pakistan, Pakistan, Türkiye birçok konuda da teknoloji işbirliği, teknoloji aktarımında bulunuluyor. Karşılıklı bir ve beraber hamleler. Ve en son tahlilde ne dedim haberin başında? Kritik savaş jeti ziyareti. Evet, Pakistan Türk savaş jeti Kaan'a ben de varım dedi. Azerbaycan'dan sonra Pakistan da Türk savaş jeti Kaan'ın üretiminde o da ben de varım. O da projeye katılıyor. Çok katmanlı bir proje oluyor. Pakistan düşünün, kanatlarını üretti, pervanesini üretti, tekerleğini üretti. Azerbaycan füze sistemlerini üretti, onu üretti, bunu üretti. Türkiye motorunu üretti, onu yaptı. Hepsi bir araya gelecek. Türkiye'deki merkezde birleştirilip Kaan Savaş Jeti çok daha hızlı şekilde ortaya çıkmış olacak. Aynı F otuz beş programında olduğu gibi Türkiye orta gövdeyi üretiyordu. Amerika motoru, bilmem İsveç şunu, İngiltere bunu, Fransa şunu üretiyordu ve daha sonra, tabii ben isimleri öyle atıyorum, sayıyorum, belki Fransa falan değildir ama daha sonra Amerika'daki Lockheed Martin merkezinde fabrikada, dev fabrikada birleştiriliyordu. Aynı bunun bir benzer sürecini Türkiye, Türk devletleriyle ve dahi Türk İslam devletleriyle bu yolu gidiyoruz, bu yolu yapıyoruz elhamdülillah. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan bir ve beraber devam. Geçiyorum bizim burnumuzun dibine, yarım etek zirtakilere. Birkaç gündür haberlerde anlatmıyorum. Bolca konu birikti. Yunanlar durmuyor. Durmayacaklar da zaten. Şımarık Yunan durur mu? Durmaz. Patron çıldırdı. Yunan Savunma Bakanlığı Yunan askerlerine tablet hediye etmeye başladı. E? <laughs> Bu manşeti ben atmadım ha. Yunan basını attı. O manşeti alıyorum, ben sizlere burada okuyorum. Yunan manşeti, Yunan basını aynen şunu diyor. Patron çıldırdı. Mitsotakis çıldırdı. Yunan'da askere giden erlere tablet hediye ediyor. Neymiş efendim? Askerler, Yunan askerleri teknolojiyi öğrensin. Lan ne yapacaklar tabletten? P U B G mi oynayacaklar? <laughs> Ne yapacaklar? Yoksa oradan YouTube videolarını açıp Bilal Feyza'yı mı izleyecekler? Hadi izleyin izleyin. Zaten izliyorlar da. Bolca Yunanlı var, yorum yapıyor. Ben birçoğunu engelledim ama gene yorum yapmaya devam ediyorlar. Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, orada burada her tarafta. Görenler sizler de bazen görüyorsunuzdur. Ben onlara engel çakıyorum ama gene geliyor bu yarım etek zirtakiler. Neyse konuya devam edeyim. Yunan yeni savunma bakanı Nikos Dendias. Densiz Dendias biliyorsunuz, size bolca söylerdim. Yunanistan'ın eski Dışişleri Bakanı, şimdiki Yunan Savunma Bakanı. Askerlere bir proje kapsamında tablet kullanılmasını, teknoloji kullanılmasını öğretmek için Mitsotakis'i ikna etmiş ve Yunan diyor ki Yunan halkının paraları tabletlere veriliyor. O tabletler de Yunan askerlerine verilecek, heder edilecek. Boşa harcanacak para. Hani diyor ki ne anlar bizim askerler teknolojiden? Aç çok şöyle kafanızı çevirin, Türklere bakın. Türkler teknolojiyi tabletle mi yapıyor yoksa Türkler teknolojiyi daha başka yolla mı ilerletiyoruz?
Önemli. Bu tablet meselesi bir zaman bizde de sıkıntı olmuştu. Hatırlayın sevgili dostlar, Türkiye'de de tablet falan dağıtılıyordu. Ben çok böyle desteklemiyordum. Kitap dağıtmaya devam et ama tablet sıkıntı. Ne tablet dağıtıyorsun arkadaş? Zaten o tabletler alan gençler ya oyun oynadı, ya onu yaptı, ya bunu yaptı ya da gittiler ikinci elden sattılar. Ponçik Yunan askeri Türkler hazırlanıyor. Tabletle P U B G oynayaraktan kendilerini hazırlıyorlar. Ya çok yorulmayın. Bizim bir sürü Türk oyunları var. Onlardan kendinizi hazırlayın. Bizim Çorum kamyoncuları size tablet kullanmasını öğretecekler. Bekleyin. Zaten size göstere göstere geliyoruz. Yunan'a göstere göstere geliyoruz dedim. Trakya. Kırklareli. Türkiye Yunanistan'a göstere göstere bir şey fırlattık. Ama öyle bir şey fırlattık ki Yunan'ın gözler aha da bu kadar açıldı. Daha da kapanmıyor. Ne oluyor? Yunan'ı ürküten Trakya'da yapılan yeni tesisimiz Kırklareli'nde füze, roket fırlatma tesisi yapıldı ve buradan ilk kez roketler fırlatıldı. Buradan fırlatılan çok kritik füzeler, roketler ama ne olduğu belli değil. Geçtiğimiz günlerde notam yayınlanmıştı. sekiz yüz elli kilometrelik. sekiz yüz elli kilometre vay babam vay. Hani Sinop'tan falan fırlatılacak diyorduk ama ı-ı. Türkiye gitti. Yunan'ı şöyle bir daha yakından görsün diye Kırklareli'ndeki İğneada roket ve füze fırlatma tesisinden roketler, füzeler fırlatıldı. Ama ne fırlatma. Oh ya. Bu Palikaryaların aklını başından almaya yetti. Yunan diyor ki Türkler bize burnumuzun dibinde gövde gösterisi yapıyor. Türkler artık göstere göstere kaldırıyor. <laughs> Madem Türksün göster ürksün diyoruz yavrumuya. Yavru mu? Ürktün mü la? Ürktü ürktü. Peki ne fırlattık? Ya arkadaş sekiz yüz elli kilometre notam yayınladıysak sağlam bir balistik füze, belki kıtalar arası balistik füzenin temellerini içeren bir ürün fırlatmış olabilir miyiz? Oho! Yunan'ın gördüğü küçük küçük. Biz ona gösterecek büyük büyük. Ama vakti saati geldiğinde korkma korkma yavrum korkma. Hiç acımayacak. Çıs. Yunan medyasının çıldır çıldır olduğu bir haberle, son bir haber, Yunan haberiyle devam ediyorum. Yunan medyası diyor ki Mavi Vatan'dan sonra bir de Gök Vatan çıktı karşımıza. Ne oluyor? Türkler iyice kudurdu diyor Yunan basını. <laughs> Bu bir Bilal Feyza ne dediyse odur haberi. Hatırlayın sevgili dostlar, sizlere bolca diyordum. Türkiye'nin gök vatanı Türkiye'nin mavi vatanıyla eşitlenecek diyordum. Ve elhamdülillah Savunma Bakanımız yaptığı açıklamada mavi vatanı da gök vatanı da aynı şekilde koruyacağız ve mavi vatan demek gök vatan demek diyerek Yunan'a mesajı net verdi. Artık Yunan o fır hattı var ya, Atina fır hattı, onu takmıyoruz. Zaten takmadığımızı ben size bolca söylemiştim. Türkiye'nin fır hattı ta Adalar Denizi'nin, Ege Denizi'nin ortasından işte Mavi Vatan boyunca devam edecek. Yeni fır budur. Yunan ister fırla ister fırlama ama biz sana fırlata fırlata geliyoruz Alışacaksın. Oralar mavi vatan, oralar gök vatan. Ayrıca Yunan basını diyor ki Türkler bordo berelileri mezun etmeye devam ediyor. Özel kuvvetlere özel askerler yetiştirmeye devam ediyorlar ve bunların önemli bir kısmı Ege Denizi'ne kaydırılıyor. Adalar kısmına kaydırılıyor. Buradaki ordularda konuşlanıyorlar. Türkler büyük bir harekata hazırlanıyor. Ama ne zaman bilmiyoruz. Biz şimdi oturup bu Türklerle neyi konuşacağız, neyi müzakere edeceğiz diyerek Miçotakis hükümetine dert yanıyor Yunan basını. Yunan basını gazı veriyor Miço'ya ama Miço'nun yapacağı hiçbir şey yok. Miço'nun yapacağı tek şey adaları orayı burayı Amerika'ya peşkeş çekmek, Fransa'ya peşkeş çekmek, İsrail'e peşkeş çekmek. Ama ve lakin kimse Totoş'unu adalarımıza alıştırmasın. O adalar bizimdir. O adalar misak milli topraklarımızdadır. Ve elbet o adaları elbet ama elbet geri alacağız Allah'ın izniyle. Ya seve seve ya zirtaki hop hop lata lata. Ve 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 müthiş, mükemmel ötesi bir haber sevgili dostlar. Son dakika gelen bir haber. Irak, Irak Türkmen Cephesi ve Irak'taki partilerimiz, Türk partileri tek çatı altında birleşti. Irak'ta Türkmen İttifakı kuruldu. Elhamdülillah. Türk partileri bir araya geldi. Artık tek bütünsel olaraktan hareket edecekler. Ha, bu unsura katılmayan partiler de var mı? Türk partileri var. O her tarafta olur. Türkiye'de de var. İttifak kuruluyor. Her ittifak birbiri içine tabii rakipler de oluyorlar. Hepsi birbirine katılmıyor. Peki Irak'taki bu Türk partileri niye birleşti? Sevgili dostlar, önümüzdeki yıllarda, aylarda belki de çok kritik gelişmeler yaşanabilir. Çok farklı bir çatışma içine girilebilir. Türk devlet aklı şimdiden tedbir alıyor. Tüm bölgedeki yapılar, unsurlar birleştirilerek, bir araya getirilerek o zor günlere, zor yıllara hazırlık yapılıyor. Türkiye, İran kuzeyindeki harekatların, operasyonlarına devam ediyor. Şehit olan kahramanlarımız var. Ruhları şad olsun. Bizler bir şehit olur bin doğarız ilkesiyle yolumuza devam ediyoruz. Buradaki kardeşlerimiz de bizimle beraber yürüyorlar. Onlar da kendi güçlerini, yapılarını sağlamlaştırıyorlar. Olası bir Türkiye'den haydi ya Allah ileri dendiğinde her taraftan, Suriye'den, İran kuzeyinden, her taraftan ama her taraftan akın akın harekata gelecekler, katılacaklar. Turan ordusu, Türk İslam ordusu. Şimdi Irak'taki bu ittifak Türk devlet aklının sağlam çalışması ve MİT'imizin ve tabii ki tabii ki Dışişleri Bakanlığımızın ve tabii Hakan Fidan'ımızın ve tabii diğer unsurların bir ve bütünsel olarak çalışmasının ardından gelen çok güçlü bir mesaj. Nereye mesaj? Irak'a mesaj, Suriye'ye mesaj, esasen İran'a mesaj, Amerika'ya mesaj, Rusya'ya mesaj, İngiltere'ye mesaj, Fransa'ya mesaj, Avrupa'ya mesaj. Türkler birleşiyor, Türkler uyandı. Arkada görüyorsunuz Türkmeneli, Musul, Kerkük, Tuzhurmatu, Süleymaniye, ta Halep'e kadar. Buralar misak-ı milli topraklarımız ve dahi buralarda bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da Türkiye'yi seven ve isteyen milletler bir araya geliyoruz.
Rahat, güzel, özel, mutlu günlerde hep beraber olacağız inşallah. Bu zor günler, zor yıllar geçecektir Allah'ın izniyle. Birleşik Irak Türkmen Cephesi altında birleşen dokuz tane parti sevgili dostlar, bu partinin başkanlığını Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan yapıyor. Hasan Turan'ın liderliğinde toplanan, tabii ki Türkiye'nin tavsiyeleriyle oluşan çok sağlam bir yapı. Irak Türkmenlerinin tek bir cephede bir araya gelmesi çok önemli ve hayırlı bir iş. Allah mübarek etsin. Allah nice zaferlerle, nice güzel günlerde hepimizi bir araya getirmeye devam etsin. Şimdi hemen akıllara şu soru geliyor. Irak Türkmen Cephesi eski başkanı biliyorsunuz Erşat Salihi. Erşat Salihi'nin partisi henüz buraya katıldığını duyurmadı. Erşat Salihi henüz bu oluşuma katıldığını ilan etmedi. İnşallah o da gelir, bir sıkıntı yapmaz. Çünkü biraz sıkıntılı duruyor Erşat Salihi. Sizlere daha önce anlatmıştım düşünce yapısını, düşünce dünyasını. Bu bağlamda Hasan Turan, Irak Türkmen Cephesi Başkanı ve şimdi yeni kurulan Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Durmayacağız. Durmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü ufkumuz, çünkü hayalimiz, çünkü geleceğimiz, çünkü geçmişimizin bulunduğu yerlerde, çünkü atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan geliyoruz. Allah Allah diyerek tekrardan bir araya geliyoruz. O zaman ne diyoruz? Sen, ben yok, biz varız. Onlar hepsi birleşiyor. Küffar bir araya geliyor. Küffar bir araya geliyor da biz de bir araya geliyoruz. Ne diyoruz? Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.